Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde size e, kalkış yapılırken debriyaj nasıl bırakılır? E, bunu izah edeceğim. Sarı ile işaretlediğim bölge pasif bölge. E, kırmızı ile işaretlediğim bölge kavrama aralığı, yani kavrama noktası. Mavi ile işaretlediğim bölgede aktif bölgedir. Bu üçünü e, size izah edeceğim. Yani debriyajı biz üçe bölmüş olduk. Debriyajı bırakma şeklini, yani tam basılı olduğu yer ile gösteriyorum şu an. Şu an tam basılı olduğu yer burası, e, sarı olan bölgenin, yani bu bölgenin tam başlangıcı burası, ayağımın tam basılı olduğu yer. E, devamında ayağınızı kontrollü bir şekilde bu kısmında, biz buraya pasif bölge diyoruz, ölü bölge de diyoruz bazen. E, bu bölgeyi kontrollü ve yavaş bir şekilde şu an gördüğünüz gibi bırakmalısınız. Ta ki araç ilk hareket edene kadar, yani tam olarak şuraya kadar kontrollü ve yavaş çekmelisiniz. Çünkü artık kavrama aralığına girmiş bulunuyorsunuz. Kavrama aralığı neresi? Aracın ilk hareketinin görüldüğü yer. Aracın ilk hareketini gördüğünüzde de hareketten emin olana kadar burada tutmalısınız. Bu bölgede tutmalısınız. Aksi halde aracınız stop eder yahut e, zıplayarak ileri doğru atak yapar ve ardından yine stop edebilir. E, bundan dolayı e, şu noktaya kadar debriyajı kontrollü ve yavaş bir şekilde bırakmalıyız. Bu noktaya geldiğimizde, yani aracın hareketini gördüğümüz anda debriyajı sabit tutmalıyız. Hareketten emin olduğumuzda da, yani şu bölge, mavi bölgenin başlangıcı. Şu an aracın harekete geçtiğini varsayarsak bir süre tuttuk. İyice emin olduk. Emin olduktan sonra artık kalan kısmı mavidir bölgenin. Bunu da rahat ve e, kontrollü bir şekilde yine bırakıyoruz. Yani e, yapılması gereken şu: ilk bölgeyi, hareketi göreceğimiz e, alana kadar olan bölgeyi, sarı bölge burada kağıtta işaretledim. Yani pasif bölge dediğimiz bölgeyi yavaş ve kontrollü bir şekilde bırakıyoruz. Araç harekete geçti. Hareketi görüldü aracın. Burada sabitliyoruz ayağımızı. Hareketten iyice emin olduğumuzda kalan kısmı, yani mavi olan kısmı da rahat ve kontrollü bir şekilde bırakıyoruz. Ee, bunu ben tabii canlı bir şekilde de göstereceğim şimdi size. Şimdi arkadaşlar e, vitesimizi bire aldık. E, debriyajımıza bastık tabii. Vitesi bire aldık. Freni bıraktık. Aracımızın ilk hareketini görene kadar tabii ki gaz kullanacağız gerektiğinde. Debriyajı kontrollü bir şekilde yukarı doğru kaldırıyorum şu an.
Kontrollü. Ta ki hareketi görene kadar. Ve hareketi gördüm. Şu an size gösteriyorum. Hareketi gördüğüm anda debriyajı sabitledim. Ta ki hareketten emin olana kadar bu durum böyle devam edecek. Hareketten artık eminim. Buradan da gösteriyorum, artık eminim. Kalan kısmı kontrollü ama rahat bir şekilde bırakıyorum. Yani ilk olarak bir kez daha gösteriyorum arkadaşlar. Ee, şu an tam basılı olan yerde, yani pasif bölgenin burada gösterdiğim tam burada. Ben bu kısmı yavaş ve kontrollü geçeceğim. Debriyajı yavaş yavaş kaldırıyorum. Aracın hareketini görene kadar bu şekilde kontrollü. Şu an araç harekete geçti. Yani kırmızı bölgedeyim. Bir süre tutuyorum. İyice emin olana kadar. Artık eminim. Ve kalan kısmı da bırakıyorum. Kalkış bu şekilde yapılır. Nasıl bıraktım tabii kalan kısmı? Son olarak kontrollü ama rahat bıraktım. İlk kısmı, yani sarı olan bölgeyi kontrollü ve yavaş. İlk hareketi gördüğümde debriyajı tuttum. Hareketten emin oldum ve mavi bölgeyi, yani aktif bölgeyi kontrollü ama rahat bir şekilde bıraktım. Ee, hareket sağlayabilmek için araçlarda muhakkak e, debriyaj kullanmalıyız arkadaşlar. Benim bazı anlatımlarımdan e, bazı arkadaşlar farklı sonuçlar çıkarıyor ama e, ben şunu söylemek istemiyorum. Yani gazsız kalkın, kalkın demiyorum. Hayır, aracı debriyaj pedalı ile kaldırırız. Fakat gazla kalkış yaparız. Tabii ki yani gazsız bir kalkış yapın demiyorum. Debriyaj aracı kaldırır diyorum. Yani gazla kalkarsanız daha rahat ve konforlu kalkarsınız. Aracı kaldıran debriyajdır. Fakat gazla da buna destek vermemiz gerekir. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani bundan işaretle e, debriyajı bırakırken ilk etabı, yani hareket noktasına kadar, kadar olan kısmı kontrollü ve yavaş e, hareket anında debriyajı tut. Hareketten emin ol, tamamını bırak. Kontrollü ve yavaş tut, emin ol, rahat bırak. Bu şekilde kalkış yapacağız. Ee, ben bu videoya şunu da eklemek istiyorum. Aslında o çok izlenen bir video ama ben bunu e, eklemek istiyorum yine de. Bazen vites değiştirirken de bu şekilde kaldırmaya çalışıyor bazı arkadaşlar. Yani e, vitesi değiştiriyor ve debriyajı yavaş yavaş kaldırıyorlar. Hayır arkadaşlar, vites değiştirirken debriyajı iki e, kademeli kaldırırsınız. Yani kavramaya kadar olan kısmı e, bir kere de çok hafif sıkarsınız. Kalan kısmı yine bir kere de bırakırsınız. Yani Çek, tut, bırak şeklinde vites değişiminde ve bunu yavaş değil, tamamen aktif bölgede yaptığımız gibi rahat bir şekilde vitesi değiştirdikten sonra e, debriyajı bırakırız, yarısında tutarız, tık bırakırız. Yani çek, tut, bırak şeklinde yaparız. Yani e, uzun bir tutma olmaz, bu çok kısadır. Şimdi onu da göstereceğim. E, şu an vitesi değiştirdiğimizi düşünürsek, vites değiştirdikten sonra debriyajı şu şekilde bırakacağız arkadaşlar. Tık, tık. Tekrar gösteriyorum. Vites değiştirdik. Tık, tık. Yani çek, tut, bırak. Tekrar gösteriyorum. Vitesi değiştirdim. Çek, tut, bırak. Yani e, şu değil. Bazı, bazı arkadaşlar şu şekilde bırakıyor. Ağır ağır. E, sanki kalkış yapar gibi. Değil, bu yanlış. E, bazı arkadaşlar da derhal ayağını sola atmak e, suretiyle şöyle bırakıyorlar. Bu daha yanlış. E, yapılması gereken doğru şudur. Çek, tut, bırak. Yani iki hamlede e, ikiye bölerek debriyajı e, vites değişimlerinde debriyajı bırakırız. E, ben size e, yani bu araç kullanmaya yeni başladığınızı e, varsayarak, çünkü ben bu işi yeni öğrenen arkadaşlara daha çok bunu izah etmeye çalışıyorum. E, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Umarım e, her şey istediğiniz gibi olur. E, gayet sağlıklı ve doğru bir şekilde araç kullanırsınız bundan itibaren. E, iyi günler diliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Yani beğenirseniz e, ve bu videoları başka insanlarla da paylaşırsanız daha fazla insanın istifade etmesine ve doğru şekilde araç kullanmasına yardımcı olursunuz benimle birlikte. E, şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. İyi dersler.